Arkadaşlar bugün sizlerle yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda Defne var. Hoş geldin Defne.
Hoş bulduk. Bugün Brawl Stars oynayacağımda da çok artık kalpli insanım var. Hepinize çok teşekkür ederim. O beni çok iyi aldı. Şimdi oyuna başlayalım diyorsanız başlayalım.
Evet arkadaşlar, yine aşamalı, yine aşamalı, yine aşamalı. Aşamalı da kasılıyoruz bugün. Diğer günler olduğu gibi. Defne, sen her zaman aldığımız, ben ne alıyordum?
Hı.
Emzi mi alıyordum?
Yo, ben bunu alıyordum ya.
Sen Grom alıyordun, ben Emz mi alıyordum her zaman?
Hı.
Tamam. Aa, Emzi öbür adam aldı. O zaman ben de Spike alayım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, aşamalıya giriyoruz. 4 saniye kaldı, umarız girebiliriz. Girdik mi? Girdik. Girdik arkadaşlar. Maç başlıyor. Rakibimiz çok güçlü. Umarım ölmeyiz. Sadece bunu diyorum. Aytekin Çimen ataş çıktı. Vurdu. Edgar'a doğru ateş açtı Aytekin Çimen. Orada birini daha aldık. Edgar ölüyor. Son iki kişi. Sigma Kur. Aytekin öldürüyor ve kazanan bizim takım oluyor ilk turda.
Artık burada ben öldürmüştüm ha onu.
Efendim. Ha, en sondakini ben öldürdüm ama.
Başka öldüreyim artık.
Onların o tarafa doğru ateş açtım. Gerçekten güçlüler. Tehlikeliler. Edgar ölsün orada. Edgar öldü, işte budur. Tek Emz kaldı rakip olarak. Emz'i öldürün. Emz'i öldürün ha. Emz'i alıyoruz arkadaşlar. Ve ilk oyunumuzu yeniyoruz. Bronz 3'e yaklaşıyoruz. Hemen hazır verelim. Hiç beklemeden. Dedim. Sen de ver. Ve aşamalı ikinci oyun ödül avı. Defne sen Grom, ben de Emzi devam ediyoruz.
Tamam.
Defne de Grom alıyor. Grom, Emzi, Poco bizim takım. Poco olmasaydı daha iyi olurdu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Amma da savaşçım var ha.
Amma da var ha.
Arkadaşlar videoya gelmesi istiyorsanız bütün videoları sizin için atabiliriz.
Evet arkadaşlar, sizin için çok uğraşıyoruz ve bu emeklerin karşılığını verin lütfen.
Evet arkadaşlar. Bence de verin.
Bir video ortalama bizim çekimimizde 2 saatimizi harcıyor.
Evet.
Yani gerçekten bizim için de çok zor. Öldüm abi, öldüm abi. Bütün iyilerimiz öldü şu anda.
Hadi bakalım.
Öldürdüm Edgar'ı ben. Bir daha öldürdüm, işte bu. Bütün yıldızlarınız bende takım.
Tamam. Ama artık onlar da.
Öldüm, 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 öldüm. Ölmeyin sakın. 14-13, 16-13 yapmayın. Poco öldür şunu şunu. Hayır.
Evet arkadaşlar.
Ucundan kaçıyor. Ucu ucuna kaçıyor. Galibiyet. Hazır veriyoruz.
Bir saniye ben şu karakterle hazır vereceğim.
Kızım fark etmiyor zaten.
Ha, tamam şunu alayım.
Evet, aşamalıya giriyoruz. Soygun. Sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum.
Ben Penny alacağım.
Ben de başka bir karakter alacağım.
Aa, Penny yok.
Sizi şaşırttı arkadaşlar.
Doğru. Ve arkadaşlar o zaman ben de uzağa vuruyor diye sırf Brock alayım. Saldırmada önemli iş yapar. Ve başlıyoruz.
Ama güzelmiş Aytekin.
Evet, güzel haritaymış gerçekten. Soygun başlıyor.
Ne kadar beni öldürdü. Hadi. Daima öldü.
Dynamike öldürdük.
Hadi bir daha yürümem ama. Bye bye. Hay.
Edgar vuruyor. Edgar'a niye kimse vurmuyor?
Biz kutuları arıyoruz.
Niye Edgar'a vuran yok? Orada adam her yerini sallaya sallaya kırdı kutuyu.
Öldük.
Abi ne kadar kötü oynadınız. Kasada niye kimse yok? Niye vurmuyorsunuz? Neden? Arkadaş adamların %35 canını götürüyorum. Daha ne yapabilirim ya? Ve ben Pem alıyorum. Defne Grom alıyor. Sinir krizi. <laughs> Sinir krizi geçirdim resmen arkadaşlar. Bro sen de aldın. Brawl Stars başlıyor. Savaş topu başlıyor. Brawl Stars başlıyor. Savaş topu. Bence yeneceğiz gibi ama Allah biliyor.
Evet. Bakın.
Otobüsün tekerleği dönüyor. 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 Kralımın tekerleği dönüyor. Mutlu oluyor. Benim adım Aytekin'se dönüyor. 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 Nasıl salladım ben de bilmiyor. Bilmiyor. Otobüsün tekerleği hazır veriyor. Hazır veriyor. Hazır veriyor. Ve arkadaşlar sıradaki aşamalı maçımız sıcak bölge. İki sıcak bölge var. Ben burada savaşçımın en doğru seçimin 8 bit olduğunu düşünüyorum. Colette, 8 bit ve Grom. Çok güzel bir takım.
Arkadaşlar ama ben sıcak bölge yenileceğimizi biliyorum. Bence yenileceğiz. Bakın karakterleri şu an. Bence yenilmek gibi gözüküyor.
Defne sen yakınımızdaki sıcak bölgeye ele geçir, biz ileriye gidiyoruz. Vur vur. Öldürdük Meg'i. Şu an rakip daha iyi.
Her yere koyuyorum şu an. Aman bir iş geliyor daha.
Onu öldürürsün Defne sen.
Öldürecektim.
Abi adamlar çok iyi oynuyor yalnız.
Evet. Şu an Mete öldüreyim sessizce. Aman yanlışlıkla hemen başmış.
Hadi gel. Öldüm. Onlar yeniyor. Onlar yenecek arkadaş.
Ve arkadaşlar çok büyük bir farkla onlar yeniyor. Öldürmeye oynasanız abi. Niye kaçmaya oynuyorsunuz? Siz oynamayı bilmiyorsunuz abi. Tamam mı?
Bence de.
Evet, sıradaki aşamalı maçımıza geçiyoruz. Gerçekten sinir krizi geçirdim. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Çok ama çok üzgünüm. Aşamalı sıradaki maçımız knockout olsun lütfen. Abi soygunu sevmiyorum. Sıcak bölgeyi sevmiyorum. Elmas kapmacayı sevmiyorum. Daha sayabilirim. Ben Pam, Penny ve Ems takımımız arkadaşlar.
Ben Emzim arkadaşlar.
Evet. Ve soygun oynuyoruz. Daha önce de söylemiştim. Adamlar saldırısına karşılık verdim. Öldüremedim. Öldüremedim. Son saniye kaçtılar. Orada bize saldırmayı düşünen birileri var. Defansa gelmeyi düşünecek var mı?
Ben geldim.
Çok geciktik ya defansa gelmekte. Bir krem versem. Olmaz. Edgar da saldırıyor. Defans yaparsanız yenilmeyiz. Yandan yenildik diyenler. Baylar bayanlar, merdivenden kayanlar.
Ben.
Lütfen düzgün oynayın. Saldırıyoruz. Oyunu rakip yer alana yıktık. Vuruyorum, bayağı bir can azaldı. Bizim yerimize geçirtmeyin onları lütfen.
Tamam.
Evet Defne, hemen ölmen şaka mı?
Çünkü adam çok güçlü.
Yok, güçlü değil, sen dibine girdin ve yine yeniliyoruz. Abi böyle bir şey yok. Ve arkadaşlar bu videoda burada bitiyor. Umarım beğenmişsinizdir. Alttan like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay.